Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle e, Nasıl Yapılır serisinin ikinci bölümündeyiz. Bu videoda arkadaşlar size Bandicam'ın indirme linkini vereceğim. E, indirme linkini vermeyeceğim. Pardon arkadaşlar, pardon pardon. Kusura bakmayın. Bandicam'ın temel kurumunu göstereceğim. İndirme ve kurulum başka bir videoda olacak. Şimdi e, bu videoda size Bandicam temel kurum nasıl yapılır? Abi şaşırıyorum <laughs> ya, kusura bakmayın arkadaşlar. Bandicam'ın temel kullanımı nasıl olur? Şuraya arkaya bir, bir şarkı ekleyelim. Şimdi hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Programı açtığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Ee, F P S video görüntü çıktı, bilgi var. Ee, ben programı bu şekilde kullanıyorum. Bir sonraki bir, bir sonraki videoda da onu açıklayacağım. Sonra Camtasia'yı sınırsız yapmayı, hiç crack falan hiçbir program indirmeden arkadaşlar sınırsız yapacağız. Camtasia temel anlatım videosunu çektim. Onu da atacağım birazdan kanalda, izleyeceksiniz, izlersiniz eğer istiyorsanız. Neyse şimdi başlayalım. Sizin de gördüğünüz gibi şu şekilde temel, yani basit bir e, görünüm vermişler programa. Basit, daha eskisi daha da basitti.
I'm fucking spinning, fucking spinning.
Bu daha da güzel olmuş bence.
The alcohol, the visions got me tripping, got me tripping.
Çok hoş bir şekilde duruyor. Şimdi burada genelde arkadaşlar çıkış klasörümüz var.
And man, we need some hoes, I'm getting dizzy over women.
Videoyu çekiyorum. Örneğin kısa bir Survival Games videosu çektim veyahut da bir maraton yaptım.
And maybe all my flows are for the optimistic cynic. I
Bu videoyu nereye kaydedecek?
Ho got a hell of a grip.
Bu videoyu kaydetme yerini değiştirmek için şu üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar.
It's never a problem till niggas is wildin' and bitches, they all wanna stick.
Ve kaydetmek istediğimiz yeri seçiyoruz.
I lick in the whip with my niggas, my family, my clique.
Ben size önerim şu masaüstü kısmına bir tane şunu bir indir ya.
And I'm broke as a joke, so I never be sleeping till I know I'm waking up rich.
Bir tane renderlanan videolar diye bir klasör açın. Şunu da neyse kalsın, şimdiden sonra halledelim. Bir tane de çekilen videolar diye bir klasör açın. Ee, daha sonra arkadaşlar e, ben ayarladım onların hepsini. Şimdi buradan seçiyoruz nereye atmak istiyorsan.
Quit fucking crying, fucking crying.
Bu videoyu çektiğimde renderlanmamış olacak.
You majoring in everything that's minor, shit is minor.
O yüzden renderlanmayan videolar da olacak.
This train ain't gonna stop, girl, is you riding, is you riding?
Bunu direkt seçiyorum ben videolar gibi. Eğer çıkış klasörüne bakmak istiyorsanız direkt buradan aça tıklayıp çıkış klasörünü görebilirsiniz.
Now how can we move forward if you dwell on what's behind us? Girl, you should know though.
Ee, olduğu yerde kalsın falan diyorsanız buradan aça basabilirsiniz.
Shit that I did, but never told. All of the time you spend wasting, all of the time I spend alone.
Veyahut da buraya gelmek zor geldiyse şuraya tıklayabilirsiniz.
One minute I'm home and then I'm gone.
Ee, sonra F P S'i göstereyim arkadaşlar.
And you say I never answer my phone. And if we move it too fast, it'll be gone in a flash, so we both will be left on our own.
F P S'i ben size şöyle öneriyorum. F P S konumunu sağ üst yapmanızı öneriyorum. Yani fark etmez, istediğiniz yere koy, buraya bile koyabilirsiniz ama çok saçma olur tabi. Ee, buraya koyabilirsiniz. Bir F P S limiti koyabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yap, yani ben önermem. Bu şekilde kalsın, altmış bir şekilde kalsın. Gayet güzel oluyor. F P S pek düşürmüyor. Buradan şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer bilgilendirme amaçlı video çekeceksiniz. Sol üstte koyarsınız, sağ üstte koyarsınız. Güzel duruyor bu şekilde de. Neyse devam edeyim. Burada videoda arkadaşlar neyle başlatacağımızı. Bu kaydet durdur kısa yolu. Videoyu neyle başlatacağım? Ben mum seçiyorum.
E, num, eksi num seçiyorum. Hani sağ taraftaki hesap makinesinin oradaki enter artı num var. Num yıldız var bir de. Duraklatmayı seçebilirsiniz. Çünkü güzel oluyor. Baskı <laughs> falan yerseniz. Yine dediğim gibi bilgilendirme amacı bir video gösteriyorsunuz. Fare amaçlı. Fare tıklama efektini önermem. Çok eski zamanlardan kaldı yani artık. iki bin onda iki bin dokuzda değiliz. Webcam kaplaması ekleyebilirsiniz isterseniz. E, buradan ayarlayabiliyorsunuz onları. Onları pek bilmediğim için söylemeyeceğim. Buradan arkadaşlar şuradaki ayarlar kısmına basarak şu ayarlara basıyorsunuz. Neyle kaydedecek? Mikrofon. Bu birincisi. Eğer Skype'de bir arkadaşınızla video çekiyorsanız buradan hoparlörü seçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, hoparlörü seçmezseniz arkadaşınızın sesi gelmez. Bu şekilde Windows yedi Sound'da olmuyordu diye hatırlıyorum. Tamam. Şunu şöyle birazcık daha azaltayım. Benim sesim bastırmasın. yüzde beş iyidir. Ee, daha sonra arkadaşlar bunları yapmanızı pek önermiyorum. Ses kaydı, yani eğer ses kaydı çekip Fraps'ta falan çekiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Bazı büyük YouTuber'lar öyle yapıyor. Buradan video ayarları. Şimdi ben bu şekilde kullanıyorum. Ee, buradan ayarları tıklarsınız. Benim yaptıklarımın aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da hazır ayarları tıklayıp, e, varsayılanı tıklarsınız. Olacaktır zaten kendisi. Uğraşmanıza gerek yok. Görüntüye tıkladığımızda arkadaşlar şöyle bir yer geliyor ekranımıza. Eğer neyle screenshot almak istiyorsanız, e, onu seçiyorsunuz. J P G yüksek kalite seçerseniz daha güzel olur. E, video aman fotoğraf çektiğinizde denk, denk, <laughs> deklanşör sesi oluyor. <laughs> Yani böyle çıkırt diye bir ses çıkar ya, yapamadım. Çıkırt diye böyle bir fotoğraf çekince ses çıkar. Ee, bu o şekilde bir şey. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Bir dakika. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kısa bir duraklatma. Ha, sizin için tabii bir saniye. Neyse en son burada kaldık. Görüntüde çıktı. Buradan işte görebilirsiniz. Resimleriniz nereye gidiyor, videolarınız nereye gidiyor. Bunları bu şekilde oynat yapabilirsiniz. Eğer isterseniz, e, Bandicam, Bandicoot'u indirip videolarınızı buradan da düzenleyebilirsiniz. Burada bilgi var. Bunlar zaten sizin bir işine yaramaz. İşinize yaramaz. Buradaki sayılar da gerekiyor. Ee, daha sonra geneli falan anlattım. Buna basınca arkadaşlar ekran kayıt modunda bilgilendirme videosu çekebilirsiniz. İsterseniz ne bileyim internetten bir oyunu seçip şu şekilde şuradan ayarlayıp bunda bir videosunu çekebilirsiniz. Video kaç dakika olmuş? altı dakika, güzel. Ee, bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra buradan da görüntü yakalıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi başka ne var anlatabileceğim, başka bir şey yok. Eğer video, oyun videosu çıkıyorsunuz, çekiyorsunuz, bunu kullanacaksınız. İnternetle ilgili bir şey, bilgilendirme ilgili bir şey çekiyorsanız bunu kullanacaksınız arkadaşlar. Masaüstü ve web videosu diyor zaten. Ee, benim anlatacağım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Eğer isterseniz aynı şeyleri burası için de yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, ee, sizlerle bir videonun daha sonuna geldim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bir saniye. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ben size şunu gösterdim mi? Hmm, gösteremem çünkü öyle bir şey yok. Tamam. Neyse tekrardan kapat kapatmayı yapayım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.